5060 hakkında herhangi bir bait'e inanmayın. 5060'ı bilmiyoruz. Direkt bilmiyoruz. Hala ben şeyden sonra geçen günkü araştırdım, bir baktım. Direkt 5060 hakkında hiçbir bilgimiz yok. Ve sadece benim değil, hani bunu şeyden de bakabiliriz. Mesela VCC Tech diye bir taşaklı abimiz var. VCC F Tech diye. Bu herifler de listelemiş. Yani bazı şeyleri biliyoruz. Bandwidth'leri biliyoruz. Ama yani bildiğimiz şeyler, bak şunu da bilmiyoruz bu arada. 128 bit olduğunu da bilmiyoruz. Hiçbir siki bilmiyoruz 5060 hakkında. Ne kaç GPU core oldu, ne clock speed'in, L2 cache'in, memory capacity, hiçbir siki bilmiyoruz 5060 hakkında. O yüzden hani 5060'da 8 GB var bilmem ne filana çok inanmayın. Şu anda bilmiyoruz neden şey olarak. Çünkü tanıtmadılar, sızmadı. Yani sızmadı ama bunları biliyoruz. Ya bunları biliyoruz ama yani ya ben bu arada <laughs> ya bilmesek de ben hala 8 GB geleceğini biliyorum. Biliyorum dedim ya, inanıyorum yani. Harbiden bence 8 GB gelecek. Yani direkt 8 GB dayayacaklar bence de. Ama 8 az değil. Az olmamalı. Azı da geçtim, 8 GB diye bir şey olmamalı. Ama bence de 8 GB olacak. Ama şu anda herhangi bir böyle haber sitesi abi %100 8 GB çıkacak falan diyorsa yalan. Şu anda resmi hiçbir kaynakta kaç GB olduğu söylenmiyor. Sızmadı. Resmi bir yani iyi bir sızıntı yok daha doğrusu. İyi bir sızıntı yok yani. Burada yani şu anda bildiğimiz şey bu. Bu doğru bu arada. Ama 8 GB doğru değil. Yani 8 GB VRAM olayı şu anda doğru değil. Sızıntılar gelmeye başlasın 60 serisine, o zaman konuşuruz. 5080'in 16 GB olacağını biliyoruz. 5080 değişmeyecek VRAM olarak. Intel 256 yaparken bunlar yine 128'e takılıyor. Ya yine 128 olup olmayacağını bilmiyoruz da abi bit olayı biraz farklı. Şimdi bit olayı niye farklı? Hatırlarsanız AMD'nin yıllar önce bir tane 512 bit bir ana şey ekran kartı vardı. Abi tamam, evet bit önemli bu arada ama sadece bit değil. Eğer işlemci gücün ve memory bandwidth'in o bit olayını kaldırmıyorsa, yani kısaca şey gibi, ülkede araba yok, 32 şeritli yol yapıyorsun. Anladın mı? Hani manası olmayan şeyler var. O gücü kullanabilecekse o bite ihtiyacım var. O yüzden hani bit olayını konuşmadan önce ilk önce VRAM'ini ve L2 cache'ini öğrenmemiz lazım. Bütün bir detaylarını öğrenelim, ondan sonra yorumlayacağız. 5070 Ti ile aynı anlama geliyor. 5070 Ti de işte gelecekmiş. 5070 Ti bayağı taşaklıya benziyor ama. İyi iyi gözüküyor. PCI 5'e geçtiler, evet. İlk çıkışta zaten 5060 çıkmayacak. Evet. İlk çıkışta 5060 gelmeyecek. İlk çıkışta 80-90 gelip bir ay içinde 70 ve 70 Ti gelecek galiba. Öyle diyorlar. Yani çok hızlı, normalde çok bekleriz normalde. 80-90 çıkar. 3 ay sonra 5 70 70'ler ve 60'lar çıkardı. Bu sefer 80-90 ve beklemeden hani 2 hafta 3 hafta gibi bir arayla da 70'ler gelecek diyorlar. 60'ları konuşmuyoruz ama hiç 60 sızıntısı yok. 60 konuşmuyoruz. O yüzden ben 60'ın daha yakın olduğunu düşünmüyorum o yüzden. Hani 60 biraz daha ne diyeyim şey tarihlerine gidiyor gibi düşünüyorum. Daha böyle Nisan, Mayıs gibi Şu anda 4060 4070'i PC alacaksanız alın. Alın, beklemeyin. Niye 5090 memory speed 5080'den düşük? Değil. Sen nereye bakıyorsun? Değil. 28'e 32 yazıyor. Ha yok, anladım. Anladım. Ha, şundan bahsediyorsun. Memory bus daha fazla olduğu için teknik olarak bu daha hızlı ki o yüzden bandwidth'ten anlayabiliyorsun. Bunun bandwidth'i 1000 gigabit saniyede, gigabyte saniyede bu arada. Diğerinin bandwidth'i 1792. Anladım. Yani aslında daha fazla. Çinlilerden sonrası alamayacak. Çinliler 90'ı alamıyor diye biliyorum. Çinliler direkt 90'ı satamıyorlar diye biliyorum. Neden? Bu Amerika ambargo uyguluyor ya. Amerika ambargo uyguladığı için Nvidia'ya sattırmıyorlar. O yüzden 4090D diye bir özel bir sürüm çıktı. Sırf Çin'e özel. Ondan sonra o ürünleri de onları da blokladılar ondan sonra. Evet, AI'de filan kapışmasınlar diye. Çin'de üretilmiyor bu arada. 4090D de bloklandı. Bak zor ya yani ama bu arada yani istediği kadar ambargo falan uygulasın. Geçen işte biz Takçı Aşırı'da konuştuk. Adamın teki 400 tane H200 ekran kartını gösterdi. Yani Türkiye'de şöyle söyleyeyim, biz 20 tane o mikro server'dan bulamam. Bak parayla olsa, param olsa bile Türkiye'de ben 20 tane o mikro server'dan çıkartamam. 400 tane H200 olan. Herif ambargolu Çin'de satıyor bunları. Bir de %30 kar koymuş üzerine. %30 mu %40 mı ne koymuş, saplamış yani. Kral. 4080 aynı olur mu? Fiyat mı? Olmaz. Ocak'ta çıkacak zaten. Normal AI kartları bloklu şeyde. Normal H200, H100 asıl AI kartları yasaklı olduğu için 4090'ları modifiye edip daha fazlasını, zaten 4090'da da o kadar VRAM var yani, çalışıyordu. Ondan sonra onu da blokladılar. Ondan sonra 4000D çıkardılar. Sonra onu da blokladılar. Şöyle bir şey gelmiş. Onu konuşalım. Şimdi son zaten bir aydır Switch'in donu dahil her şey sızdı. Şu noktada artık yani Switch'in görseli sızsa da sikimde olmuyor. Artık oyunlara sızsın modundayım. Hani o kadar sızdı ki ben sıfırdan yani Iron Man gibi mağaraya girip Switch üretebilirim. Yani o seviyeye geldim. O kadar fazla sızıntı var. Dün de artık çok da sıkıldım. Biz de işin içine girelim diyerek dbrand zaten tam bir troll bir firma. Daha önceden PlayStation 5'le de falan da kapışmışlardı. PlayStation 5 siyah kapak sattığında aynısını yapıp dava açtırtmışlardı Sony'ye. Sonra Sony'nin davasını alınca onu satıştan kaldırıp farklı bir versiyonunu yapmışlardı yine. Bu sefer de dbrand dedi ki şöyle bir şey paylaştı abi dbrand. Soruları cevaplamayacağız diye Kill Switch diye. Evet, Kill Switch normalde Steam Deck kapları bunların. Kill Switch 2 diye bir tane kap tanıttılar. Ondan sonra web sitelerini açtılar. Adamlar dümdüz gerçekten Switch'in 3D render'ını alıp kap yapmış. Heriflerin elinde ki bu arada internette de vardı. Switch'in full artı full 3D render'ı varmış. Bu herifler de o 3D render üzerinden resmi çıkaracakları kabı tanıtıyor. Ama içine de Switch'i koyuyor. Yok, davalanmazlar. Şu yüzden davalanmazlar. İçinde eski Switch vardı derler. Kap farklı gözüküyorsa Ben kaba öyle yaptım. Ne yapacaksın? Neyi davalayacaksın burada? Bu herifler bu arada davadan kaçma konusunda çok iyiler. Yani inanılmaz troll herifler. Ondan sonra işte böyle şey yapıyor. Bunu çıkarıyorlar. Herkes şey diyor. Ulan gerçek mi yoksa trollüyorlar mı? Çünkü bu herifler çok trollüyor ya. Insider Gaming abilerim şey yapıyor. Haber yapıyor. Sonra CEO'ya ulaşıyorlar. Diyorlar ki abi gerçek mi bu? Ha gerçek 3D render kullandık diyorlar. Kafayı yiyeceğim. Baya adam ondan sonra oğlum daha keşke dursak. Sonra adam durmadı. Adam bayağı bildiğin ondan sonra direkt şeyleri söylemeye başladı. Dur o haberin o kısmı nerede? Onun tam açıklaması var. Bayağı şey diye 7 inçe bilmem ne 4 inç şu boyutlardaki Switch üzerine yapıyoruz <laughs> falan diye. Tam böyle full artı full. Tam kafayı yiyeceğim. Adamlar inanılmaz. Hani durmuyorlar. Full selektör yapan heriflere benziyor. Ama açıklasınlar artık. Nintendo'da neyi bekliyor gerçekten? Ben mi açıklayacağım acaba? Ben mi kaçırdım? Bana mı verdiler bu yetkiyi? Sesli açıklanır mı? Sesli açıklayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü Nintendo sesle çok ilgili alakalı değil. Bilmiyorum ki oğlum diyorum ya hani hiçbir fikrim yok ya. Vallahi şey konusunda. Ya tanıtsı da rahatlasak. Şimdi yeni bir iki de duyum var. Sarktı seneye Eylül'e diyorlar. Yani tanıtımı yapacak ama konsolun çıkışı Eylül, Ekim gibi diyorlar. Öyle bir... Hatta bir saat önce yeni bir sızıntı daha geldi. Şu anda yeni gördüm. Bak yani düşün, yayın yaparken sızıntı geliyor. Artık boku o kadar çıktı. Yanda bakarken, başka bir şeye bakarken gözüme denk geldi. Reddit'te Nintendo Switch 2 subreddit'inde birisi ben Switch'i gördüm. Final ünitesini, hani gerçek ürününü gördüm ve tuttum demiş. Modlar da siktir lan. Nereye tuttun demiş. Herif modlara gerçek fotoğrafı göndermiş. Bayağı bildiğin göndermiş yani. Ha siktir lan hayırdır al bak çıkardım vuruyorum masaya demiş. Oğlum gerçekten bende mi var acaba? Benim Switch 2'm var mı? Ben mi farkında değilim? Allah Allah. Yok oğlum diyorum ya delireceğim ya, delireceğim yani. Niye yayılmadı? Bir saat önce. Ya bu yayılır bu arada, ben diyeyim. Bu çıkar. Hatta bu da çıkarsa artık ve Nintendo yine susarsa artık yuh. Yok fotoğrafa bakmıyorum. Habere bakıyorum. Fotoğrafı paylaşmamışlar. Hatta bu arada adam bazı detayları da yazmış. Onları da okuyorum. Logosu şöyleymiş. Direkt Nintendo'nun eski Switch logosu ama yanında kafam kadar 2 ki bu da sızmıştı. <laughs> O da ayrı bir konu. Şu andaki Switch'ten çok farklı değilmiş. Ağırlığı yakınmış. Butonlar ve stickler, hani bu analog biraz daha büyükmüş bir önceki şeye göre. Arkada iki tane tuş var. Bu arkadaki iki tuş Joy-Con'u çıkarmak içinmiş. Joy-Con'lar artık rayla oturmayacakmış, magnet olacakmış ve magnetle oturduğunda klik sesi getiriyor, çıkarıyormuş. Ocak ayında diyor herif çıkış. Açıklanış pardon, çıkış değil. Dock bir önceki Switch OLED'le aynı. Çok farklı değil. LCD ekran varmış. Hayat bitti. ZL ve ZR düğmeleri, yani PlayStation'a göre L2, R2 düğmeleri daha büyük Switch'e göre ki gördük onu şeyden, dbrand'ın kutusundan. En güzel haber de şu. Analog stickleri Hall Effect'miş. Bu bence en önemli şey çünkü Switch'lerde inanılmaz fazla drift var. İnanılmaz fazla drift var ve yani drift olmayacak demek bu.
LCD çöp ALED bekleyeceğim. Ben beklemem, alırım direkt. LCD'yi o şey yaparsan kalibre edince çok iyi gözüküyor mesela, şey de öyle. Bu arada hafif olması bence çok önemli ya. Ben Steam Deck'te oynarken, yatarken oynarken elime kramp giriyor. Elim uyuşuyor. Vallahi diyorum. Elim böyle karıncalanıyor. Ölüyorum zannediyorum. Yani böyle çünkü bir saat falan da oynamıyorum. Birkaç saat oynamak istiyorum. Bayağı bildiğin şey oluyor yani. <laughs> Lan öleceğim galiba falan diye.